Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Karantina günlerinde en güzel giden şey çay ve kahve bence. Hafta sonunu da bu şekilde değerlendirmeye devam ediyoruz. Akşam böyle aperatif bir şeyler yedik. Ondan sonra dedik ki böyle bir çay kahve faslı yapalım. Şimdi çayımı demleyeceğim. Daha önce şu çay stilini deneyip sizlerle de paylaşırım demiştim arkadaşlar. Şimdi beğendiğimi ifade edeyim. Hakikaten haşlama çay gibi olmuyor. Önce böyle suyunu koyuyorsunuz. Bunu bana Instagram'da takipçilerim önermişti. Ben böyle çay konusunda çok iyi bir içici olduğumu söyleyemem. O yüzden de hani böyle çok çayla ilgili öngörülerim veya işte tat zevkim falan yok. O yüzden birkaç kişinin böyle bir tecrübesini kullanaraktan çayın demleme stilini bu şekline getirdim. Bir tane arkadaş da şey demiş, bu arada kahvem de hazır, onu alacağım birazdan. Öncesinde hani çayı bu şekilde suyu bu şekilde koyduk ya arkadaşlar demlik kısmına. Öncesinde diyor 2 tane de karanfil atarsan, şöyle biraz daha alayım. Üstüne de çayı atarsan çok güzel bir tat oluyor dedi. Evimde karanfil yok. O yüzden karanfili deneyemedim ama onu da deneyeceğim inşallah. Şunun altına bir su çekeyim ben. Ankara'nın çok kireci yok sularında ama yine de yani hani eser miktarda da olsa çaydanlıklar kireçleniyor. Hele de cam bir çaydanlığınız varsa direkt belli oluyor. Sabah paskir çözle, farmasinin paskir çözüyle böyle parlattım. Bakın cam gibi oldu. <laughs> Bizim hep tabirimizdir ya arkadaşlar, böyle aynaya cam gibi oldu demek, cama da ayna gibi oldu demek falan. O yüzden böyle bir dem vurmak istedim. Şimdi kahvemi çıkartayım ama mis gibi koktu. Şu Türk kahvesinin kokusuna bayılıyorum. Gerçekten bayılıyorum. Bu fincanlar benim annemin bana çeyizime hediye olarak verdiği fincanlar. Böyle çok uzun yıllar önce alınmış fincanlar. Eski bir fincan belli oluyordur zaten. Bu tepsim de el emeği arkadaşlar. Onu da şöyle göstereceğim sizlere. Sevgili arkadaşım Fatmacığımın el emeği. Bu bir çerçeve. Çerçevenin ortasına bir kaneviçe işlemiş. Ve bakın şu görüyorsunuz strafor gibi bir şey içindeki ve böyle kulplar takmış. Çok güzel bir el emeği. Yıllardır kullanırım. Çok da beğenerek kullanırım. Sayfası da arkadaşlar Etaminist. Instagram sayfasında sipariş de alıyor. Eğer isterseniz yazabilirsiniz. Bu arada yüz yüze hiç görüşmedik arkadaşım diye bahsettiğim kişiyle. Instagram yoluyla bir vesileyle tanışmıştık ve birbirimizi çok sevdik. Muhabbetimiz ilelebet devam etti. Böyle birbirimize benzeyen insanlarız. O manada da Birbirimize karşı kalbimiz çok ısındı. Şimdi ben kahvelerimizi içeriye doğru götüreyim inşallah. Vallahi çok kötü bir şey oldu. Bir anda zaten sesle geldim buraya. Azra Beril televizyonu düşürmüş, altında kalmış. Ve hani hiç sesi çıkmıyordu çünkü kendi bir şey yapmış belli ki, suçluluk duyuyordu. O yüzden de bir baktım Azra yerde, hemen zaten panikledim, eşimi çağırdım. Allah'tan ki bir yerine bir şey olmamıştı ama televizyon kenardan patlamış. Eşim şimdi böyle bakıyor ama çok bir şey çıkacak gibi durmuyor. Zaten ben de bir kere böyle sprey sıkıp böyle ortadan bir çizgi oluşturmasını sağlamıştım. Görüyor musunuz nasıl patladığını? Zaten yani çat diye bir ses geldi. Çok üzüldüm ya. Şimdi bir masraf daha çıktı ama inşallah tamir olur. Şimdi bir bakacak bakalım eşim ne çıkacak. Şöyle alt kısmını çıkardık ama yani televizyondan anladığımız için değil de işte belki o patlayan kısmı düzeltebiliriz diye. Ama bilmiyorum ne çıkacak. Azra Beril de korktu, odasına gitti. Eşim de hala uğraşıyor. Bura böyle kaldı. Hala uğraşıyoruz, şu başlarını tekrar taktı. Her yerde vidalar var. Yalnız vidalar oraya buraya savrulmuş Orhan.
Topla.
<laughs> Önünde var, yanında var. Bugün az az kalan yemeklerimi şöyle toparladım. Bunları bitireceğiz. Hepsinden bir kap anca çıkar. Ama hani ben kalan yemeği kesinlikle atmam. Annemden böyle gördüm. Atılmamalı, israf edilmemeli. Böyle küçük küçük birazcık tarhana çorbam vardı. Biraz bezelyem vardı. Biraz dünden kalan sotem vardı. Hepsini İnşallah bugün böylece değerlendirmiş olacağız. Şunun altını kapattım. Şu hafif hafif kaynıyor. Biraz daha kaynasın. Ve bir yandan da sütümü kaynatıyorum arkadaşlar. Yine probiyotikli bir yoğurt yapacağım Allah nasip ederse. Haftalık yoğurt mayalamaya çalışıyorum. Özellikle probiyotikli yapmaya gayret ediyorum. Çünkü biliyorsunuz bağışıklık sistemimizi geliştirmemiz şu süreçte bir tık daha önemli. Her gün hani korona ensemizde dolanıyor maalesef ve her gün bir yakınımızın korona olduğunu duyuyoruz ve ben gerçekten çok endişeleniyorum. Evet, yemeklerimi şöyle ısıtıyorken sizlerle de bir yandan sohbet edelim istiyorum arkadaşlar. Bezelye ve çorba ısındı. Şimdi bir de iyice tavuk sotem ısınsın. Bir yandan da tabii şu sütümü kontrol ediyorum. Taşmasın diye. Çünkü bolca iş çıkıyor süt taşınca, bilirsiniz. Ve ben hani böyle günlük süt alma olayını çok seviyorum. Azra Beril hem sütlacı çok seviyor hem de hani ev yoğurdunu Yemesini istiyorum. O yüzden böyle haftada 3 litre günlük süt almaya gayret edip probiyotikli yoğurt yapıyorum ve biraz da sütlaç yapıyorum Azra sevdiği için. Arkadaşlar sizinle biraz önceki o <laughs> videodaki meseleyi konuşmak istiyorum. Televizyon patladı biliyorsunuz ve yani kenar bildiğiniz patlamış, gösterdim size de zaten. Yani ben buradaydım, mutfakta iş yapıyordum. Eşim müsait değildi. O da hani farklı bir alandaydı. Öyle olunca Azra Beril yalnız kaldı. Tabii ki yani çocuklarımızı yalnız bıraktığımız zamanlar da oluyor yani. Hani biz 7/24 çocuklarla beraber değiliz. Hani şimdi burada aman çocuğunuzu niye yalnız bıraktınız falan gibi yorumlar gelecek. Böyle duyar yapan insanlar olacak eminim. Mutlaka bir antika çıkar. Ama hiçbirimiz 7/24 çocuklarımızla beraber değiliz. Yani bu bir gerçek. Hepimizin kendine göre işleri var. Ve çocuklarımız hani 6 aylık 5 aylık değil ki hani dibimizden ayırmayalım. Çocuk bu, ayaklı, hareketli yani geziyor. Neyse arkadaşlar bir anda böyle pat diye bir ses geldi zaten. Ben dedim tamam bir şey patladı herhalde. Ay bir korktum. Böyle koşarak zaten hemen yan tarafa gittim. Oturma odası bizim hemen yan taraf. Ben mutfaktayım. Direkt sesi duydum zaten. Koştum gittim. Televizyon böyle üstüne devrilmiş çocuğun. Azra aşağıda. Ay bir korktum bir korktum. Anlatamam size yani o anki panik halimi. Ardından hemen işte Orhan'a bağırdım. Orhan koş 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 diyor. Adam da panikledi hemen böyle. Koştu geldi falan böyle o haliyle. Ondan sonra hemen televizyonu kaldırdık. Zaten böyle iç filan görünüyordu televizyonun. Azra'ya baktık hemen. Yani televizyon umurumuzda değil zaten. Azra'ya baktık hemen bir şey yok. Sadece korkmuştu. Hani belki benim paniğimle ya da o televizyonun üstüne düşüşüyle korktu bilmiyorum. Ve ardından Azra'ya tabii ki babası birazcık gayri ihtiyari kızdı. Kızım ne işin var burada, ne yapıyorsun sen de? Çünkü çekmeceler açıktı. Muhtemelen çekmeceye ya oturdu ya işte oradan bir şey yaptı. Sonradan sorduk zaten ne yaptın kızım diye hani sakin bir şekilde. Ben orada kaymaya çalıştım dedi. Tek çekmeceyi çekmiş. Ondan sonra ayaklarıyla hani o tahtada kaymaya çalışmış. Böyle git gel hareketi yapmış ayağıyla. Ve o arada demek ki denge bozuldu ve hani öne doğru geldi televizyon. Allah'tan ki kaşına, gözüne, yüzüne bir şey olmadı çocuğumun. Ben televizyon umurumda değil yani. Hani Allah'ım korudu. Gerçekten verilmiş sadakamız varmış. Böyle bir hani sıkıntı atlattık. Sonra eşim işte hemen böyle televizyonun o patlayan kısmını bir açmaya çalıştı. Bayağı uğraştı falan. Hatta ben dedim ki Orhan istersen hiç açma, bir televizyoncuya falan götürelim. Hani elektrikten, televizyondan anlayan birilerine götürelim. Hani ziyan etmeyelim televizyonu. Ben dedim gitti televizyon yani hani yapacak bir şey kalmadı.
Ama Orhan dedi ki neyse yapayım yani içinden bir şeyler sallanıyor. Biz böyle televizyonu aldık, devirdik işte. Hani arkasını açmaya açtı falan Orhan. İçinden böyle tıkır tıkır bir şeyler gidiyor. Dedik tamam bu televizyon gitti yani. Ama çok şükür televizyonda da bir sıkıntı yok. Kızımda da bir sıkıntı yok. Sadece ortada böyle bir çizgi vardı zaten. Onu da ben yapmıştım. Spreyi sıkmıştım ve ardından sileyim de çok yanlış yapmışım. Sizler yapmayın arkadaşlar. Tecrübe olsun. Ve o spreyden sonra ya demek ki bir yerine kaçırdım. Hani bile isteye yapmadım tabii ki. Ve oradan sonra da maalesef şey gitti. Televizyonun ortasında böyle bir çizgi oluştu. O da geçmedi. Dayım bu konulardan anlar. Dayıma sorduk işte böyle böyle oldu falan filan diye. Dedi ki o televizyon demek ki gidici. Zaten önce öyle bir çizgi gelir ya da böyle bir işte halka olur. Ondan sonra da yavaş yavaş gider yani televizyon. Öyle demişti. Şimdi biz de böyle televizyon düşünce böyle kenarı köşesi de patlayınca dedik ki tamam yani televizyon gitti ama bize bir masraf daha çıktı falan olduk böyle. Neyse dedim ki bizi bir 2-3 ay idare etsin. Yüklü ödemelerimiz var çünkü. Ne olur dedim televizyon lütfen bizi biraz daha idare et. <laughs> Sözümü dinledi galiba öyle diyorum yani. Tabii bu işin esprisi. Ben zaten televizyonda vakit geçiren bir kadın hiç olmadım. Televizyondan çok uzağım. Hele de gündüz programını asla takip etmem. Yani öyle bir zamanım olmuyor zaten. O şekilde olduğu için de hani böyle televizyonla hiç aram yok. Açarsak sadece Azra'yı açıyoruz zaten televizyonu. Akşamleyin de bir çay çorba içiyorsak yani hani orada televizyon açılıyor ses olsun diye. Hani böyle özellikle takip ettiğim bir tane dizi var. Kırmızı Oda. O da işim varsa, toplantım varsa, eğitimim varsa zaten onu da izleyemiyorum. İzlemek istiyorsam tekrar şeyden izliyorum. Hani YouTube'dan izliyorum arkadaşlar. Böyle bir musibet atlatmış olduk yani. Çok şükür hani bir sıkıntı, zarar ziyan olmadı. Hamdolsun. Dediğim gibi yani mala gelebilir, cana gelmesin yeter ki. O kısmı bizim için önemli. Birazdan şimdi size televizyonun o ortadaki çizgisini de gösteririm. Ortadaki o çizgi iyice belirginleşti. Zaten onu gideremiyoruz. Gitmezmiş de zaten. Dedim ya işte dayım böyle böyle söyledi diye. Artık bizi nereye kadar götürürse yani şu biraz daha borçları falan hafifletelim de ondan sonra bakarız. Alınması gerekiyorsa alınacak mecbur. Yapacak hiçbir şey yok yani.
Bahsettiğim ortadan çizgiyi görebiliyorsunuzdur. Şimdi televizyon sesini kapattım ki telif yemeyelim bir de. Bakın şöyle ortadaki çizgi iyice belirginleşti ederim. Salonumun perdesi henüz gelmedi. Bir haftaya yaparız demişlerdi. İşte geçen hafta gelip ölçü aldılar. Güzel bir model seçtiğimi düşünüyorum. İnşallah güzel olur bakalım. Yani orada katalogdan seçtiğimiz için yine de böyle insan tereddüt ediyor. Hani dikildiğinde nasıl olur diye. Üstü biraz daha düz. İşte yukarıya şu Tübeç gibi bir yer var ya, işte şu kalın kısım. Orayı dolduracak kadar bir şeyi var. Küpürü var arkadaşlar. Seçtiğim modelin. Bakalım geldiğinde sizlerle de paylaşırım inşallah. İyi olur, güzel olur. Allah kısmet ederse <laughs> takarız. Yani şu perde olayını bitiririz inşallah. Şimdi şurada iki tane kargom var. Onları göstermek istiyorum sizlere. Biri kızımla bana, diğeri de balkonum için yapılan ürünler. Şimdi sizlerle de paylaşacağım inşallah açıp. Şöyle poşetini çıkardım. Sizlerle şu kısmını paylaşayım. Çok özenli güzel bir paket olmuş gerçekten. Aldığımız sayfada bu arkadaşlar. Fesleğen Moda Instagram hesabı da bu. Şimdi açayım bakayım, göstereyim sizlere. İnşallah siz de beğenirsiniz. Evet, ben çok beğendim. Bakalım siz de beğenecek misiniz? Çok cici olmuş, çok tatlı olmuş. Bu Azra Beril için arkadaşlar. Bu şapka kısmı. Tabii bu biraz süs bir şapka. Ve şöyle bir kaban. Kaşe bir kaban arkadaşlar. Çok da güzel dikmiş. Hani bu kadar muntazam olacağını düşünmemiştim. Ben böyle ekru ve inci detaylı istedim. Azra'yı birazdan denetirim. Ama kendi üzerime denedim. Şimdi <laughs> onu göstereyim size. Şimdi biraz komik. Tamam, kabul ediyorum. Ama sadece denemek için hani sizlere de göstereyim diye böyle giydim. Eşofmanlı yemenili şekilde. Ve tabii buruşuk daha ama çok beğendim. Bence güzel olmuş. Ekru dediğim gibi kabanın rengi. Şöyle şurada bir tane çıt çıtı var. O çıt çıtı bağlıyorsunuz, takıyorsunuz ve şöyle bir kuşak detayı var. Dikişleri falan gayet muntazam. Çok hoşuma gitti. Kızımla böyle bir kombin yapmak istedik. Ütülenmesi lazım sadece. Şu detayını tamamen kendi işliyormuş Duygu Hanım. Bu kısmı benim çok hoşuma gitmişti. Yani tamamen el emeği olan bir böyle kaban kombini oldu. Kızımla böyle bir kaban kombini yapalım dedik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Sayfasının ismi Instagram'da sayfası arkadaşlar. Fesleğen Moda. Hanımefendinin ismi de Duygu. Gayet güzel olmuşlar. Sadece şeyi sevmedim. Cebi yok. Dış kıyafette cep olmayınca insan kendini bir boşlukta <laughs> hissediyor çünkü. Sadece o kısmını çok sevemedim ama onun dışında gerçekten güzel olmuş. Haftanın rüküşü seçebilirsiniz bize <laughs> arkadaşlar. Şöyle tam Azra'yı da çağırdım hemen, dedim ki kızım seninkini de deneyelim gel. Gayet eşofmanlarımızın üzerine yemenilere <laughs> böyle giydik ama Azra'nınki de çok güzel oldu. Teyzeleri bir bakar mısınız kızıma? Beğendin mi Azra Beril? Beğendin mi kızım benim? Canımın içi. İkimiz kombin yaptık seninle yine anne kız. Yine şöyle güzel bir sunum hazırladım. Şu tepsimi kendim boyamıştım arkadaşlar. Belki daha önce sizlerle paylaşmışımdır ama tekrar paylaşmış olayım.
Bu tepsinin altı pirinç dekupaj, üstü de böyle normal ahşap boyama. Tabii çok yıprandı gördüğünüz üzere. Buraları aslında ben böyle hasır iple sarmıştım ama sonra çıkardık. Yıpranmıştı onlar. Üstüne tabii ki vernik attık. Sır vernik atmıştım o zaman. Ama zamanla aşınıyor bunlar arkadaşlar. Bir de elde yıkamayacaksınız, onu söyleyeyim. Bu tarz ahşap ürünleri yani hazır da alsanız elde yıkamayın. Bunlar silinecek. Böyle biraz daha dekoratif amaçlı kullanılan ürünler. Şu fincan takımımı da daha önce paylaşmıştım. English Home'dan almıştım arkadaşlar. Böyle bir takım yaptık. Normalde hani takım halinde satılmıyor ama ben böyle bir takım yapmıştım. Buna uygun aslında böyle bir şekerlik gibi bir şey bulsam daha güzel olacaktı ama uygun bir şey bulamadım. Böyle camla yapıverdim. Bugün de böyle olsun bakalım. Bugün özel bir toplantım vardı arkadaşlar. Onun için böyle iki dirhem bir çekirdek giyindim. Sizlere de bu halimle böyle bir selam vereyim istedim. Arkadaşlar biliyorsunuz farmaside bir kariyerim var. Zümrüt müdürüm. İnşallah yeni ünvanlarımız da gelecek. Allah nasip kısmet eylerse. Tek işim farmasi değil, e-ticaretle de uğraşıyorum. Aslında bilmeyen arkadaşlarımız için açıklayayım. Ben öğretmenim ama öğretmenlik mesleğimi icra etmiyorum. Şu anda e-ticaret sistemiyle ve farmasi işimle uğraşıyorum. Bu arada şöyle geçerken görmüşsünüzdür. Şahküplerim vardı ve bunları boyayacağımı sizlere ifade etmiştim daha önceki videolarda. Fakat henüz bir vakit bulup bu şahküpleri <laughs> yerine getirememiştim. Dün aşka geldim. Aslında yurt dışı siparişlerimiz vardı. Onları bitirmek için uğraştım. Bugün de verniklerini yapacağım inşallah. Ve aradan merakımdan yani bunu da böyle aradan çıkardım. Dün gece saat 3'te falan uyudum ve sadece bu birini bitirebildim. Diğerlerini de yapacağım. Şöyle burada 3 tane şahküp olacak inşallah. Bu şekilde siyah ve gri istedim. Zaten altında hareketler var bakın. Hani burada zaten yeterince hareket var. Böyle birazcık düz olmasını istedim. Buraya yine farklı yolluklar da kullanabilirim. Beyazlı yolluklar da kullanabilirim. O yüzden hani böyle kendini belli etsin istedim. Bu şekliyle yaptım. Karışık durmasını istemiyorum. Böyle net dursun istiyorum. Şu anda vernik yok üzerinde. Sadece deneme amaçlı buraya koydum. Bu akşam işte hani geçişlerini, verniklerini yapacağım. Allah nasip kısmet ederse. Ve <laughs> bitirmiş olacağım inşallah. Hani terzi kendi söküğünü dikemezmiş ya. Hakikaten benim için de öyle oldu. Aslında aylardır yapmak istediğim bir üründü bu buraya ama bir türlü fırsat bulamamıştım. Bu arada üzerimdeki bluz ve eteği daha öncesinde de soran arkadaşlarımız olmuştu. Onların linklerini yorumlara ekliyorum arkadaşlar. Hatta açıklama kısmına ekleyeyim. Eşarbım, şalım Bluzum ve eteğim. Hepsinin linkini tek tek böyle açıklama kısmına yazacağım inşallah sizler için. Soran arkadaşlarımız için daha doğrusu. Böyle bugünü böyle geçirdim. İnşallah böyle güzelce de sizlerle paylaşıp selam vermek istedim ve hatta veda konuşmamı da böyle şık bir şekilde yapmak istedim. Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Burada olmaktan da büyük mutluluk duyuyorum gerçekten. Çünkü YouTube benim için yeni bir alan, yeni bir sosyal ağ ve hakikaten burada olmayı da seviyorum. Sizlerle burada buluşmayı da seviyorum. Ben 2 aydır, en fazla 3 aydır buradayım. Sanıyorum 3 ay oldu. Net bir şekilde tarihini bilemiyorum ama buraya geleli, yani YouTube kanalı açalı 3 ay oldu. Ve hakikaten buraya da alışmaya başladım. Buradaki arkadaşlarımızla da böyle güzel gönül bağları kurmaya başladık. Hepinizi çok seviyorum. Beni izlediğiniz için, kanalıma abone olduğunuz için hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Tekrar farklı bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.